Herkese selam. Bildiğiniz üzere şu an itibariyle Coral Sea Holiday Resort'tayız. Ee, geldiğimden beri Instagram hesabım üzerinden e, birçok soru aldım. Bu yüzden hani açıkçası e, YouTube'da çok aktif olmamama rağmen sorularınızın cevap bulabilmesini istiyorum. Çünkü bazen giriyoruz işte e, hani bir araştıralım bakalım neymiş, ne varmış otelde de gelmeden önce bir YouTube kanalına bakıyoruz ama e, çoğu otelin mesela işte e, eğlencesini, entertainment'ını ya da ne bileyim işte e, yemeklerini göremeyebiliyoruz ya da sahile sıfır mı değil mi tam anlayamıyoruz. Yani yakın bir mesafede mi e, ve bunun gibi konular. Bunlar cevap bulsun istiyorum açıkçası. Detaylara gelecek olursak sadece çocuklu aileler mi gelsin? Hayır. E, yeni evli çiftler ne bileyim ya da evli olmayan işte e, çiftlerimiz, sevgililer ya da ne bileyim e, emekli olmuş olan yaşlı çiftlerimiz olabilir. Şimdi bunun gibi hani e, gelmek isteyenler için de mesela private room'lar var. Bu çok çocuksuz ailelere yönelik. Bunun dışında jacuzzi'li odalar var. Balkonda jacuzzi'si olan. Bununla ilgili gene Instagram kanalımda e, yayınlamıştım. Yemekler nasıl? Yemekler efsane. Yani olağanüstü. Gerçekten bu kadar otele gittim ve her biri için çok güzel yemekler demiştim ama Coral Sea'nin yemekleri olağanüstü çıktı arkadaşlar. Yani şu ana kadarkilerin hepsini geçmiş durumda. Çok lezzetliler. Türk mutfağına çok yakın. Vegan mutfağı var. Artı çocuk mutfağı ayrı. Her gün ızgara çeşitleri var. Balığından tavuğuna, işte ne bileyim e, kuzusuna e, kadar ya da ızgara sebzelerine, yani her türlü şeyi bulabileceğiniz çok geniş, zaten videoda da göreceksiniz, çok geniş salata barı var. E, otelin her alanında içecek bulabileceğiniz, alkollü alkolsüz e, içecek bulabileceğiniz barları var. Otel sadece her şey dahil konseptinde yarım pansiyon ya da oda kahvaltı olarak çalışmıyor, onu söyleyebilirim. Her akşam saat sekiz buçukta mini kulübü var. sekiz buçuktan saat e, dokuza kadar sürüyor. dokuzdan da ona ya da on bire kadar şovuna bağlı olarak e, büyükler için şovlar başlıyor ve devam ediyor. Sahile yakın amfitiyatrosu açılacak ve orada şovlar devam ediyor olacak. Bunun dışında yine belli bir gün konaklama yapmanız halinde e, zannedersem iki tane alakart ücretsiz oluyor. E, havuz başı barlarınız, işte snackler. E, yani Türk otellerinden aslında çok farkı yok. Coral Sea daha üst segment bir otel. Yani bizim da diyebilirim. Kids Club var, diğer bir bilgi. Kids Club'a çocuğunuzu bırakabiliyorsunuz. Bence bu çok özel bir şey. Havuz başına geliyor e, gene animasyon ekibi. Orada işte çocuklarınız için eğlenceler düzenliyorlar. Çocuklarınıza yüz boyamaları yapıyorlar. E, zaten gün içerisinde çok aktifler. Havuz başı aktiviteleri, oyunlar vesaire. Gerçekten burada e, Türk otelinde almış olduğunuz hizmetin hepsini alıyorsunuz. Suyu dahi öyle söyleyebilirim. Çok fazla marka verdim. Şu an fark ettim. Neyse, reklam. <laughs> Sorularınızın cevabını da videolarda görebilirsiniz.
Continue.
Yok, sorun değil, konuşabilirsiniz. Tamam.
Teyzem bana de, ablam bana da. Değişik. Ama çok, çok güzel. Hem de kanatlı balık. Daha önce kanatlı balık görmemiştim. Bu, bu görüyorum. Çekiyorsun.
Denize anneciğim.